İnsanlar isteseler de istemeseler de, arzu etseler de etmeseler de bu hayata veda etmek zorundadırlar. Hayata veda etmek mecburiyetindedirler. Bu mecburiyetin <clears throat> hiçbir şekilde önlenmesi mümkün değil. Ne servetle, ne şöhretle, ne makamla, ne mevki ile bu akışı, bu gidişi, bu göçü durdurmak bugüne kadar mümkün olmamıştır. O halde akıllı bir insan, aklı başında bir insan, düşünebilen bir insan zamanını çok verimli geçirmesi lazım. Mesela insana dense ki, çok zengin bir marketin içine gireceksin, on beş dakika sana mühlet verilecek, ne alırsan al, ne kaparsan kap, ne alırsan al, on beş dakika içinde aldığın bütün mallar senin olacak dense, bu on beş dakikayı çok ciddi, çok verimli, çok pahalı, çok kıymetli geçirmek ister misiniz, istemez misiniz? on beş dakikanız var. Gider de orada çöp kutularına sarılır mısınız mağazada? En pahalı şeyleri, en kıymetli şeyleri, en değerli şeyleri. Çünkü on beş dakika sonra çıkacaksınız. Bizim de halimiz buna benzemiyor mu? altmış yaşa, yetmiş yaşa. Sonunda bu dünya denilen mağazadan çıkarılacak mıyız? Çıkarılmayacak mıyız? Ne, neyle meşgulsünüz? Ne alıp veriyorsunuz? Vallahi düşünmeye değer. Ben şahsen utanıyorum. Yaşadığım hayattan utanıyorum, caddeden utanıyorum, çarşıdan, pazardan vallahi utanıyorum. O çıplaklıklar, rezillikler, açıklıklar, sapıklıklar, akşama kadar gıybetler, dedikodular, yalanlar, riyalar, iftiralar bizi nereye götürüyor Müslümanlar? Yatmadan evvel, içinizde soruyorum, yatmadan evvel, yatağa girip de uzanmadan evvel o günün muhasebesini yapan kaç kişi var? Bugün akşam oldu, yatacaksın, yatmadan evvel sünnet-i Muhammediye'ye göre Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin sünnetine ittibaen Yatmadan evvel güneşin doğuşundan batışına kadar geçen o günlük ömrümüzü, günlük ömür, haftalık var, aylık var, yıllık günlük ömrümüz var. Bir mahalle bakkalı akşam bakkalını kapatırken bir muhasebe yapmıyor mu? Ne aldım, ne verdim, ne geldi, ne gitti. Bir Müslüman da yatağa girip yatmadan evvel o günkü geçirdiği saatlerin nasıl, hangi yolda, hangi uğurda, hangi manada gününü geçirdiğinin muhasebesini yapmadan yatmaması lazım diyor kitaplarımız. Hangimiz bunu yapıyoruz? Ve Efendimizin sünnetine göre ya yatsı namazının abdestiyle yahut da ayrıca abdest alarak yatağa girdikten sonra yatmadan önce ellerini bitiştirmek suretiyle sağ eliyle sol elini bitiştirip şöyle elinin içine doğru Kul e'ûzü Sure-i Celilelerini üç defa okuyup avucuna üfleyip başından ayaklarına kadar vücudunu sıvazlayıp arkasından da Ya Rabbi senin emrinle yatıyorum. Eğer ruhsat, kudret, fırsat verirsen sabah namazına kalkmak niyetiyle yatıyorum diye, eğer gece teheccüd namazına kalkacaksa teheccüde niyet ederek, teheccüd namazı biliyorsunuz gecenin belli bir saatinde kalkıp kılınır, bütün dünya uyuyor orada. Peygamberimize teheccüd namazı farz idi. Ümmet-i Muhammed'e siz söyleyin sünnettir. Peygambere farz, Ümmet-i Muhammed'e sünnet, nafile bir ibadet. Kalkacaksa teheccüde kalkmak niyetiyle, değilse sabah namazına kalkmak niyetiyle bir kimse bu sünnete uygun şekilde yatmıyorsa, böyle bir yatağa giriş adabı sünneti yoksa, Mevlana tabiriyle hayvanla insan arasında bir fark yoktur diyor. Çünkü uyumak için yatıyorsun ama uyumak hususunda hayvanlar da uyur, insanlar da uyur. Ama bir insanın, bir Müslümanın yatış şekli var. Bunun en mükemmelini, en mükemmel insan olan Hazreti Muhammed Mustafa bize göstermiş. Hangimiz buna uyuyoruz? Durumumuz iyi değil. Yani bir günlük hayatımızın hesabını veremedikten sonra <clears throat> altmış yıllık hayatımızın hesabını kusura bakmayın kimse veremez. Her akşam. İkincisi, En azından bir Müslüman yaşadığı ülkenin, bölgenin, beldenin ahvali karşısında, İslam'a ne derece uygun olup olmaması karşısında ızdırap duyması lazım. Adam bakıyorsunuz maşallah mutlu, memnun, mesut, alıyor, veriyor, ızdırabı yok, sıkıntısı yok, nasılsın diyorsun, çok iyiyim hocam diyor. Ya Allah'tan korkmak lazım. Geçen gün böyle bir hacıya neşeli, gülüyor, söylüyor, neredeyse oynayacak böyle ferah, açık bir hacı kardeşimize dedim ki, hacı efendi bir şey sorabilir miyim dedim. Buyur hocam sor dedim. Evinde dedim buzdolabın bozulsa, Allah Allah, buzdolabı bozuldu ya. Bu buzdolabının bozulması karşısında rahatsız olur musun olmaz mısın dedim. Tabii rahatsız olurum hocam dedi. Niye? Varsa etin bozulur, sütün bozulur, yoğurdun bozulur. Yağın, sütün, etin bozulur diye bir buzdolabının bozulması, arızalanması karşısında rahatsız oluyorsun da şu memleketin haline bak. Namus bozulmuş, ahlak bozulmuş, ticaret ahlakı sıfırlanmış, kimsenin kimseye itibarı, itimadı kalmamış, manevi değerler çökmüş, her gün her akşam binlerce yaralı, ölü, kavgalı, böyle bir toplumda sen nasıl rahatsız olmuyorsun? Bir buzdolabının bozulması karşısındaki rahatsızlığını niçin dedim hissettirmiyorsun? Yani biraz samimi olalım. Müslüman olarak yaşadığımız hayatın, şu uğraştığımız meselelerin haline bakın, şu insan haklarına bakın, Avrupa'nın tavrına bakın, Amerika'nın tavrına bakın. Yani bunlar bir insanı rahatsız etmeyecek de ne, ne rahatsız edecek? Müslüman olmak fevkalade mühim bir hadisedir. Müslüman olmak vallahi baştan başa sorumluluktur. Elimiz, ayağımız, gözümüz, kulağımız sorumluluğun birer unsurlarıdır. Hepimiz şu ayet-i kerimeyi biliyoruz. Ve lâ tekfu mâ leyse leke bihi ilim. Hakkında yeterli ve tutarlı araştırmanız, incelemeniz, ilminiz yoksa herhangi bir şeyin peşine düşmeyin. Ayetin manası bu. Ve lâ tekfu. Düşme peşine. Ağzını açma, kelime kullanma.
Ma leyse leke bihi ilim hakkında yeterli ilmin yok. Delilin yok, senedin yok, ispatın yok. Öyleyse düşme peşine. Konuşma. Niçin? Niçin? Niçin konuşmayayım? İnne sem'a vel basara vel fuade kullu ulaike kâne anhu mes'ûlâ. Gittin mi okkanın altına şimdi? İnne sem'a kulağınız, vel basara gözünüz, vel fuade gönlünüz, küllü ulaike kâne anhu mes'ûlâ. Yaptıklarından Allah'a